Merhaba sevgili akrepler. İç dünyanız bugün sakinleşebilir ve bunun getirdiği huzuru sosyalleşerek derinleştirmek isteyebilirsiniz. Alacağınız davetleri kabul edin. Hem eğlenceli hem de sosyal fırsatlar getirecek bir gün geçirebilirsiniz. Bugün yirmi sekiz Haziran iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay güne tutkulu, hırslı ve kararlı enerjiler veriyor. Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken hırs, şüphe, kıskançlık gibi zararlı duygular ortaya çıkabilir. Daha kontrollü olmalıyız. Ay öğle saatlerinden itibaren Aslan Burcu'ndaki Venüs ve Jüpiter'le kare açı yapacak. Kişisel zevkler ve arzularımız bugün ön planda olabilir ve onları kontrol etmekte zorlanabiliriz. Hem maddi hem de manevi konulara tutku ve sahip olma hırsıyla yaklaşabiliriz. Aşk ve ilişkilerde cinsellik ön plana geçebilir. Keyif almak ve yaşamın tadını çıkarmak için uygun bir gündeyiz. İştahımız artabilir. Sevdiğimiz yiyecekleri aşırı tüketebiliriz. Maddi konularda cömert ve müsrif davranabiliriz. Daha kontrollü olmalıyız.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz